İnsanlarda boşaltım sistemi. Atık maddeleri uzaklaştıran organlar. Deri, terleme ile fazla su, tuz ve minerali dışarı atar. Yani derinin attığı madde nedir? Terdir. Ter içinde neler vardır? Su, tuz ve mineraller vardır. Sorularda karşımıza çıkar. Kalın bağırsak. Kalın bağırsak sindirim sonucu oluşan atık maddeleri dışkı şeklinde. O zaman sindirim atıkları diyoruz. Sindirim atıkları ve sindirim atığı nedir? Dışkı. Dışkı. Dışkı şeklinde dışarı atar. Peki dışkının içinde neler vardır? Yine su, mineral, vitamin ve e, karaciğerin ürettiği fazla safra sıvısı. Sindirim atığı sonucu dışarı atılır. Safra zehirli olduğu için karaciğere geçiyorum buradan. Karaciğer proteinlerin sindirimi sonucu oluşan çok zehirli olan amonya, daha az zehirli olan üre ve ürik aside çevirir. Neden çevirir? Çünkü amonyak çok zehirlidir. Biz sindirim sisteminde oluşan atık maddeleri hemen uzaklaştıramadığımız için vücuttan, vücudu da zehirlememesi için karaciğer böyle bir yardımcı görev yapar. Zehirli olan amonya daha az zehirli olan üre ve ürik aside çevirerek boşaltım sistemiyle, yani böbreklerden, esas boşaltım organımızdan dışarı atılmasını sağlar. Ayrıca karaciğer e, safra sıvısını üretiyordu. Buradaki safra kesesinde depoluyordu. Safra kesesinde depolayıp ince bağırsağa gönderip ince bağırsakta yağların fiziksel sindirimi gerçekleştirmesini sağlıyordu. Safra sıvısı da çok zehirli olduğu için biraz önce anlattığımız gibi kalın bağırsakta dışkının içinde dışarı fazlası atılır. Gelelim akciğerlere. Akciğerlerimiz solunum, solunum sistemi atıklarını atar. Yani şuraya yazalım. Solunum sistemi.
atığı. Peki solunum sistemi atığımız nedir? Karbondioksit ve su buharını bir miktar ısıyla akciğerlerimiz ne yapar? Dışarı atar. Deri, kalın bağırsak, akciğerler ve karaciğer e, boşaltım gerçekleştiren yapılardır ama esas insanlarda boşaltım sistemi dediğimiz zaman insanlarda boşaltım sisteminin temel organı böbreklerdir ve boşaltım atığı idrardır. Genellikle sindirim atığı dışkıyla karıştırılır. Dışkı sindirim atığıdır. Boşaltım atığımız idrardır. Peki idrar nasıl oluşur? Şimdi bunu göreceğiz. Evet, boşaltım sistemi organlarımız nelerdir? Böbreklerimiz sağda ve solda iki tane, belimizin üst kısmında arka tarafta bulunur. Evet, üreter, böbreklerden çıkan borular, İdrar borusudur diğer bir adı üreterin. Mesane, diğer adı idrar kesesi. Üret, üretra, e, üreter, üretra, şöyle yapalım. Üretra, idrar kanalı. Hemen şekil üstüne gösterirsek böbreklerimiz sağda ve solda iki tane. Üreterimiz, idrar borumuz yine iki böbrekten çıkan. Bakın şu şekilde. Yine iki tane. Sonra idrar borusu mesanede yani idrar kesesinde birleşiyor. Ve idrar kesesinden dışarı atılmak üzere üretraya gönderiliyor. Yani idrar kanalına gönderiliyor. Şöyle boruları birbirine karıştırmamak adına şöyle diyebiliriz. İlk borularımız üreter, üretmekten akla gelsin. Son borumuz idrarın dışarı atıldığı idrar kanalı üretradır. Bu şekilde aklımızda tutabiliriz. Evet. Şimdi kirli kan böbrek atar damarı ile. Atar damarlar genelde temiz kan taşır, toplar damarlarda kirli kan taşır demiştik. Ama böbrek atar damarının özel bir durumu var. Böbrek atar damarı, damarı oksijence zengin fakat besin atıklarıyla da zengin bir kan taşıyor. Besin atıkları çok olduğu için kirli kan var diyoruz. Besin atıklarıyla dolu olduğu için kirli diyoruz.
Peki besin atıklarıyla dolu kirli kan böbrek atar damarı ile böbreğin kabuk bölgesine gelir. Böbreğin kabuk bölgesi, böbrek üç kısımda incelenir. En dış bölgemiz kabuk, sonra piramitlerin bulunduğu öz ve en idrarın toplandığı en içteki kısım havuzcuktur. Kabuk bölgesinde piramitlerde bulunan nefronlar kanı süzer. Hemen geliyoruz. Bakın şunlar piramitler. Evet. Bu piramitlerde bulunan hücreler, nefronlar kanı süzüyorlar. Temiz kan medulla yani öz bölgesinden böbrek toplar damarı ile böbreklerden uzaklaştırılır. Kanı bu piramitler süzdükten sonra temiz kanı böbrek toplar damarı, böbrek atar damar besin atıkları yani kirli kan getirmişti. Bu neydi? Hemen yazalım şuraya. Kirli. E, kan nefronlarda süzüldü. Piramitlerdeki nefronlarda süzüldü. Kan temizlenmiş oldu. E, şuraya yazıyorum. Temiz kan böbrek toplar damar ile böbrekten ne yaptı? Uzaklaştırdı. Yani şöyle yaptık. Atar damarla geldi kirli kan. Toplar damarla ne yaptı? Uzaklaştırıldı. E, kan süzüldü. Bir süzüntü oluştu. Süzüldükten sonra kalan sıvıya ne denir? İdrar denir. İşte idrardan süzülen atık maddeler, şey kandan süzülen atık maddeler idrarı oluşturuyor. Neyin içinde? Böbreğin içinde oluşturuyor. İdrar öz bölgesindeki idrar kanallarından geçerek havuzcukta toplanır. Havuzcuğumuz burası bakın. Havuzcuk. Ve havuzcuktan devam edecek. Havuzcuğa bağlı üreter ile üretraya, oradan mesaneye yani idrar e, torbasına, buradan da bir süre bekledikten sonra üretraya, oradan da dışarı atılmış olur. Hemen yukarıda gösterecek olursak, böbreklerde süzülen süzüntü böbreğin içindeki en iç kısımda havuzcukta toplanır. Şurada. Burada toplandıktan sonra üretere geçer. Bakın üreter burası. Buradan da üretere geçer idrar. Sonra mesane dolana kadar, yeterli miktarda mesane dolana kadar idrar, idrar kesesini doldurur. Sonra biz tabii ki sinirlerimize ne alırız? Sinyal alırız. Tuvaletimiz geldi. Tuvaletimiz geldiği zaman, tuvalete gittiğimiz zaman üretradan ne yaparız? İdrarı vücut dışında atmış oluruz. Vücuttan uzaklaştırmış oluruz. Boşaltım sistemimiz bu şekilde çalışır.
Sağlıklı bir insanın idrarında glikoz, protein yani besin asla bulunmaz. Eğer hastaysa bu, bu maddeler bulunur. Bunların dışında idrarda üre, ürik asit, bunların idrarında amonyak, su, vitamin, mineral, e, safra sıvısı bulunur.